Ya komutanım. Gel ya gel. Gel komutanım.
Ben mi?
Sen sen gel.
Ulan sabah sabah yürek mi yemiş bunlar ya?
Ya komutanım. Komutanım gelsene.
Ne sesleniyorsun lan ha? Ne öyle pis pis hareketler yapıyorsun? Garson mu çağırıyorsun lan?
Estağfurullah komutanım.
Ne estağfurullah, ne böyle pis pis yapıyorsun, çağırıyorsun, söyleniyorsun?
Şeyden komut... Baksanıza komutanım ya.
Ne o?
Bakın komutanım. Sizin için özel şey ettik. Şu güzelliğe bakar mısın komutanım? Hepsi senin için.
Ee?
E'si, E'si. Komutanım pencereden bakıyordum içtimadan sonra. Dedim ki ya komutanım dedim canı ne kadar sıkkın dedim. Hatta dedim ki yani ya dedim adamcağız dedim arpacık kumrusu gibi dedim oturmuş dedim Ersin'e. Demedim mi lan Ersin? Allah'ına kitabına doğru söyle dedim mi demedim mi?
Yani yani evet evet öyle dedi komutanım.
Hadi dedim komutanıma sürpriz yapacağız dedim. Ona dedim sürpriz yapmamız lazım dedim. Ya böyle ne bileyim böyle bir de alt çiçek olur. Efendime söyleyeyim böyle kalpten böyle anahtarlık yaparsın ya komutanım öyle bir şey olur. Hani ya bir insanı böyle öperek uyandırırsın ya komutanım.
Öperek uyandırırsın.
Öperek uyandırırsın.
Lan lan sana buradan bir kafa koyarım.
Yani ben lafın gelişi söyledim. Örnek babında öpeceğim değil komutanım. Komutanım Allah aşkına baksanıza ama ya komutanım. Çağdaş salatalıktan çiçek yapmış ya komutanım. Bunların hepsi alakadan, ilgiden, size verdiğimiz değerden komutanım. Sevgiden. Her şeyin başı sevgi. Sevgi olmasa zaten bunlar olur mu komutanım?
Siz üç salağa nöbet yazmıyorlar değil mi?
Yok. Bizim önemli işlerimiz olduğu için bize nöbet falan yazmıyorlar komutanım.
İyi. Yoksa Türkiye işgal edilir, haberimiz olmaz.
Allah korusun komutanım.
Allah korusun tabii. Sen. Bu ne lan? İnsan komutana böyle çiçekli hıyar mı getirir? Aç ağzını. Aç ağzını, sır.
Değil mi? Değil mi komutanım? Vallahi haklısınız. Ya bunun acemiliğine geldik komutanım. Ben o kadar söyledim. Salatalıktan çiçek olmaz dedim. Yapacaksan dedim domatesden kalp yap. En azından kırmızı dedim. Dinletemedim.
Lan! Bak. Yine de bir kereliğine, son bir kereliğine görmezden geleceğim. Çünkü karnım çok aç lan.
Vallahi.
Allah. Ya artık başım dönecek açlıktan. Hadi gidip şunları bir yerde gömelim.
Komutanım bizim arka tarafta sote bir masamız var. Oraya geçelim o zaman.
Geçelim. Tamam. Hadi sote masaya gidiyoruz.
Galip Asubay için diyordun arkasından diyordun Asubay için bilmem ne diyordun. Gördün mü?
Doğan senin Allah belanı versin. Doğan seni tanıdığım güne lanet olsun Doğan.
Bet, beddua okuma. Döner dolaşır başına gelir.
Az konuş az. Yürü.